Sevgili gençler merhaba. Irmak Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir yeni 3 soru çözüm videosuyla beraberiz arkadaşlar. 3 tane sorumuz var. Kendini tekrar eden biraz eşitsizlik sorusu gibi ve bir mutlak değer sorusundan oluşan güzel 3 tane yeni nesil sorumuz var arkadaşlar. Hemen sorularımıza bakacağız. Güzel çözümlerini beraberce bulacağız. Umarım sizler için de faydalı olacak. Şunu birazcık büyütsek mantıklı mı olur acaba? Yok. Bu kesin sığmaz. O yüzden ben hiç büyütmeyeyim. Şimdi burada diyor ki bize öncelikle yukarıda aynı uzunluktaki kibrit çöpleri kullanılarak 2x2, 3x3 boyutunda birim karelerden oluşan kareler verilmiştir diyor. Benzer şekilde kare oluşturuyor. Yani 4x4, 5x5, 6x6 gibi. Tamam. Şekil 1'deki kareler 12 tane çöple. Bunlar 12 tane çöple. Bunlar 24 tane arkadaşlar kibrit çöpüyle oluşturulmuştur diyor. 60 tane kibrit çöpüyle oluşturulan karenin bir kere 60 tane kibrit çöpüyle kaç tane karenin oluşturulduğunu bulabilmemiz lazım. Yani kaça kaçlık ve onun çevresinin 100 olduğunu söylemiş. Bize bir tane kibrit çöpünün uzunluğunu soruyor. Şimdi şöyle yapsak olur mu? Bak. 2 çarpı 2'likte 12 tane kullanılmış değil mi? Nereden bulduk yani? O nereden o 12 tane kullanıldığına karar verdik? Şurayı bir incelesek. 2 taneye 3 tane. Yine aynı şekilde 2 taneye 3 tane oluyor değil mi? Bunu tabii bir de diğer taraftan baktığımda yine bir 2 tane 3 tane. Yani şöyle her 3 tane çizgiyi bağlamak için 2 tane yatay kullanılıyor. Her 3 tane için 2 tane yatay kullanılıyor. Her 3 tane için 2 tane yatay kullanılıyor. 3 çarpı 2 6, 6 6'dan 12 geldi. Diğerini de yazabilir miyiz acaba bunun aynısıyla? Yoksa tutmaz, başka bir şey denemem gerekecek yani. 3 çarpı 3'lük olana bakarsam eğer 1, 2, 3, 4 taneyi bağlamak için 1, 2, 3 tane kullanılıyor değil mi? Bu yatayda tabii bir de bunun aynısına dikeyde bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle 4 tanesi için 3. Aynı şekilde 1, 2, 3 taneyi şu 4 taneyi birbirine bağlamak için kullanıyorum. Yani 4 çarpı 3 dedim. 4, 3, 12, 24 yaptı. O da soru da öyle demişti zaten bize değil mi? 24 tane kullanılıyor. Bu durumda ben şeyden bahsetsem, 4 çarpı 4'lük bir kareden bahsetsem o zaman ne diyeceğim burada? Her 5 tane çubuğu birleştirmek için 4 tane yatayda kullanılacak diyeceğim değil mi? 5 tane için 4 tane. Aynı şekilde bir de dikeyde bakıyorum ona. 5 tane için 4 tane 20, 40 tane olur. 60 kibrit çöpüne ihtiyacım var. Daha bulamadım. Burası 40 oldu. 5 çarpı 5 için baktığımda Her 6 tane yatay çöpü şöyle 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 kibrit çöpünü birleştirmek için 5 tane ve dikey olarak baktığında da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane birleştirmek için 5 tane kibrit çöpü kullanılıyor değil mi? Aynen, o yüzden 6 çarpı 5 artı 6 çarpı 5 dersem 30 artı 30'dan 60 buldum. Şimdi 60 bulduysam bu neymiş o zaman? Şu çevresi 100 santimetre olan şöyle 5 çarpı 5'lik bir kareymiş. Yani burada 5, burada 5, burada 5, burada 5. Toplamda 20 tane çevresinde ne kullanırsın? Kibrit çöpü kullanırsın. Bu 20 tane bir x diyeyim ben onun uzunluğuna. Tamam mı? 20 x dedim. Eğer ki 100'e eşitse her yeri 20'ye böldüğümde bir tanesinin uzunluğunun kaç olduğunu bulurum. 5 olduğunu bulurum. Anladınız değil mi? 5 çarpı 5'miş. 5 çarpı 5 demek ne demek? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane burada, 5 tane burada, 5 tane burada, 5 tane de burada var demek. Yani toplamda 5 çarpı 4'ten 20 tane <coughs> kibrit çöpü demek. Kibrit çöpünü x dedik. 20x eşittir 100 ise çevresi 100 ya. 100 ise buradan da x eşittir 5 gelir der. Devam ederiz. Aydın, genişliğinin kalınlığına oranı kök 5 olan aynı türden kitapları aşağıdaki düz rafa yatay ya da dikey olarak yan yana dizecektir. Genişliğinin kalınlığına oranı neymiş? Kök 5. O zaman dedim ki genişliğine kök 5 x dersem kalınlığına x derim dedim. Şimdi Aydın kitapların genişliği boyunca şöyle yani yan yatık şekilde dizdiğinde şekilde gösterildiği gibi 6. kitabın bir kısmı dışarıda kalıyormuş. 6 tane kitap için küçük yani burası. O zaman şöyle söyleyebilir miyim? Bu sehpanın uzunluğu, sehpa değil rafmış o, raf diyelim. Bu rafın arkadaşlar uzunluğu bir kere eğer 6 tane koysaydı, sığsaydı tamam diyecektim ama 6'dan daha küçük olması gerekiyor. 6 kök 5'ten daha küçük olması gerekiyor. Bir tanesinin çünkü genişliği kök 5 ise 6 tanesi 6 kök 5 yapar ama 6 kök 5'ten bakın daha uzun oldu. Burası dışarıda kaldığı için. Tamam mı? Ve diyor ki Aydın bu kitapları kalınlıklarına göre dikey konumda eğer koyarsa da dışarıda kitap kalmadığını görüyor. Yani raf neyden küçük olacak o zaman? 6'dan 6x'ten diyeyim. O zaman şuraya da x ekleyeyim de garanti olsun. 6x'ten daha büyük olacak. Çünkü her biri için x mesela 1 ise 1, 1, 1, 1 dediğin zaman 6 santimetre, 6 metre artık uzunluğuna ne diyorsa ondan daha büyük olduğunu biliyorum. Şimdi bunlar arasında bir yorum yapmam gerekiyor. Rafa dikey olarak en çok kaç tane kitap dizebilir diye sormuş bana. Her ikisi de x'e bağlıysa şuraya baksam bunun karesi 36, şuraya baksam bunun karesi olarak yorum yapsam 36, 180 mi? Doğal olarak burada ne yaptım? Bu rafın uzunluğunun da aslında ben karesini aldım. Şimdi ben şunu arıyorum. Dikey olarak en çok kaç tane kitap koyacaksa karesi 180'e yakın, en yakın olan sayı burada ne arkadaşlar? 14 geçiyor değil mi? 13 aynen. 13 dediğimiz zaman ne olacak burası? 169 olacak. O zaman çünkü bir sonraki 196 olacak. Demek ki 13 tane en çok kitap yerleştirebilirmiş buraya. Tamam mı? Sıkıntı yok. Bak bunları bir gibi kabul edin. Şurayı. Burasına 6 tane, burasına 6 kök 5 tane uzunluğundan bahsediyorum. Şimdi ben bunları kıyaslayamayacağım göre mantıklı olarak ne yaparım? Karelerini alıp kıyaslarım. Karelerini aldığımda ne olacak? 169 ise kendisi, karesi 169 ise kendisi ne olmak zorunda? 13, en çok 13 tane kitabı buraya yerleştirebiliriz dedik. Sonra buraya baktık. Aşağıda bir çemberin yarıçapı ve iki karenin kenar uzunlukları gösterilmiş. Çemberin yarıçapı C, yeşil karenin kenar uzunluğu A, mavi karenin kenar uzunluğu da B arkadaşlar. Buna göre bu toplamın eşiti hangisidir diye sormuş bana. Şimdi bir kere 4A'dan 4B'yi çıkarıyor. A ile B arasında bir yorum yaparsan zaten baktığın zaman B'nin A'dan büyük olduğunu söyleyebilirsin. Çünkü A karesi B karesinin içerisinde kalmış. B daha büyük. O yüzden sen küçük bir şeyden büyük bir şey çıkarıyorsun. Küçük bir şeyden büyük bir şey çıkarırsan sonuç negatif olacağı için dedim ki şurası eksi gelecek dedim. Eksi 4A artı 4B olur dedim. Sonra bak burada ne yapıyor? 4B. 4B dediği şey ne? Mavi karenin çevresi. 2PC ne? 2PC bu pembe çemberin çevresi değil mi? O zaman sizce hangisi daha büyük? Mavi kare mi daha büyük? Çember mi daha büyük? Tabii ki çember daha büyük. O yüzden burası ne olacak arkadaşlar? Yine küçük bir şeyden büyük bir şey çıkardığı için negatif olacak. Yani dedim ki eksi 4B eksiyle çarparak çıkarıyorum. Burası eksiyle çarpınca artı 2PC oldu. Bunlar birbirlerini götürürse cevap 2PC eksi 4A olur. Nerede? Burada. A şıkkımızda dedik. Ve bitirdik. Bir 3 soru 3 çözüm videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.